Boy güzel mi? Ama çok şey. Oo. Kalamayı açalım gitsin azıcık. Yok ya, çok iyi değil gibi bu. Otlara girmesin de.
Abi arkadan olta asıyor, haberin olsun.
Bu küçük ya, dur.
Oltayı ver ablam.
Al aşkım o zaman. Oo, iyi bastı. Çek hadi. Ota girdi. Ver bakayım bana. Bu tarafa ver. Ota girdi. Ah, tamam, kurtardık. Al aşkım. Getir. Ota girdi. Getir. <laughs>